Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Selam.
Bugün yanımda Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Emrecan Haşlak. Sarı Şişman. Beni bilen biliyor. Bugün yanımda eski videolardan Yeşil B M W Air yaparken Berke vardı, hatırlıyor.
Merhaba.
Berke'de o zaman Şahan vardı, Şahan. Şimdi bir tane Doğan Slx var altmış binde. YouTube videosu başlığı ne?
Samanlıktan altmış binde Doğan.
Samanlıktan mı kaldıramadım yıktı. Ben, evet arkadaşlar, şimdi arabamız gerçekten altmış binde. altmış iki mi oldu? altmış iki de altmış düz. Tıraşla, ikiyi tıraşla. altmış binde Doğan Slx.
Zorla İzmir'e götürdü beni. Oraya <laughs> Tesisat yaptırmaya.
Evet, İzmir'e gittik. Ne yapmaya gittik İzmir'e? Keşke onun da videosunu çekseydik. Tesisat videosu. Arkaya seksen beş yaptık dört tane.
Instagram'dan bakabilirsiniz. Kolonları çaldılar o ara. Bulduk sonra.
Sarı şişman aşağıya bıraktım. Neyse arkadaşlar, çok fazla boş muhabbet olmaya bak.
Belki
Derdimiz ne?
derdin ne bilemedim.
Boş muhabbet. Kameraya götünü dönme. Al o tarafa. Heh, tamam.
Beni şey yap. Şurada böceği yaptım, o ara zoomlu onu öyle bir şey. <laughs> Böcek vardı.
Allah'ın delisi. Evet arkadaşlar, bugün arabamızı inceleyeceğiz. Neyini inceleyeceğiz? Bu araba komple boyalı diyorlar. Şok şok şok.
Aa.
Acaba boyalı mı? Ona bakacağız.
Onların bip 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 bip.
Adam kendini sansürlüyor.
Bir dakika.
Adam kendini san... Yapma, eğilme.
Malzeme dolusu dökülüyor kapıdan.
Kapıyı açınca.
Tut, tut. Tut, gel oraya.
Bir dakika kardeşim, ben ben sen buradan göster, ben kameradan bakacağım.
Sen geç oraya.
Gel, çok uzaktasın. Gel, yaklaş. Yaklaş. Ne diyor? Orijinal, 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 orijinal. Yani bu araba ne?
Orijinal.
<laughs> Yani bu araba orijinal. Evet. Öyle diyorlar ama ben eksperlere güvenmiyorum. Bugün, bugün sizin gözünüzün önünde boya makinesi dayayacağım arabaya.
Sıkıntı yok.
Bakacağız. Maşallah. Rengi ne diye geçiyor kanks?
Boğaziçi yeşili.
Yaslandım, senin için sıkıntı olur mu?
Bir dakika, bir kapayalım kamerayı da.
Abi vurma. Evet.
üç yüz elli sekiz Boğaziçi yeşili diye geçiyor.
üç yüz elli sekiz Boğaziçi yeşili.
Bulunmaz Hint kumaşı sağdan depo.
Ya bulunursa? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi aracın içerisine geçiyoruz. Koltuklar maşallah güzel. Kilometreyi şöyle gösterelim. altmış iki bin yedi yüz olmuş oğlum, sen dolandırıcı mısın? altmış iki altmış binde diyorsun bize.
Hep senin yüzünden oldu bunlar abi. Arabayı çıkarttırdım bana.
Şimdi teybimiz ne?
dokuz bin dört yüz elli U V.
Buradaki ne kardeşim?
O da Ekomuz.
Eko.
O da dokuz bin iki yüz.
Bunlar ne böyle?
Onlar helikopter kumanda, İzmir adıyla takoz kumanda.
Helikopter. Helikopter misin kardeşim?
Ne yapalım abi?
Bak detay.
Seviyoruz.
Detay arkadaşlar. Kapılar açık. Arka ışıklar yanıyor. Ayrıyetten kitapçıklarımız burada.
Bunları da YouTube için tabii ki de dizdik. Neyimiz var arkada? dört tane seksen beşimiz var. iki tane neydi bunlar?
I M P bas.
İ M P Bas. Pioneer.
Her şeyimiz Pioneer ya.
Ney?
Pioneer. Pioneer belki derler.
Kaputunu açalım. Tabii ki de İstanbul işi. Neydi onlar? İki tane ne var?
İki tane boş. Boş.
İki tane boş.
Ondan sonra bir takım, iki takım boş.
İki takım. Şöyle gösterelim. İki takım. Bir de tak, bir tane de şey var. Çam var.
Gel abi böyle çek.
Evet maşallah. Ama bu videonun başına da maşallah mı yazsak ya?
Olabilir abi, nazara gelmeyelim de.
Maşallah. Bu ne arkadaşım? Güzel kardeşim.
O aracın beyni abi.
Bu beyin mi? L P G beyni mi?
Yazıyordu da. Ne L P G'si ya? Tüpte yemek pişer abicim. Tüp mü var arabada?
Bitti. Yani bu arabada L P G yok.
Yok.
Tamam güzel. Bu ne?
Kablo.
<laughs> Evet. Şaka bir yana. Panel hariç araba güzel. Panelde boya var biraz sanki.
Ya abi millet yanlış anlıyor.
Getir boya makinesini. Getir hadi bakayım, getir lan.
Ha bir dakika ya.
Getir bakacağız bu araba, bakalım boya var mı? Hadi bakalım.
Bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Araba çok abis bir rengi var. Ya ben zannetmiyorum boya olduğunu ama gerçekten değişik bir boyası var. Makinemiz geldi. Tutamıyorum bir yandan. Araba kayıyor. Tabii ben ne için istemiştim? Panel için istemiştim arkadaşlar. Bakalım. Panelde boya çıkarsa. Abo. Maşallah maşallah. Ben çamurluk ağızlarından şüpheleniyorum biraz ama. yüz yirmi çok normal. yüz yirmi altı.
Ne dediysek o, sözümüzün eriyiz.
Kaputta. Güneş yanından dolayı.
Boyasız.
Maşallah. Şöyle bir karşıdan alayım arabayı. Bir çekil oradan, bir görüntü kirliliği yapma. <laughs>
Aracın sahibi benim ya.
Abi domates ne kadar?
Duvarda resmin alacağım da plakanda ismini.
B S mi oldu? B S ismi mi oluyor?
Evet, Berke Şencan Salak.
İsminiz neydi acaba?
Detayı çek.
Maşallah araba gerçekten güzel. Bu ne? Trafikte sorunlu şey. Şimdi
Kaybolan çocuğumuz.
şöyle kapı döşemeleri falan zaten o biçim.
Zaten istesen de bu renkten bulamıyorsun.
Allah Allah.
Ya kardeşim.
Boya yok mu bu arabada?
Yok ya. Vallahi yok. Sizi ilgilendirmiyor hanımefendi. Hızlı kapatalım. Açılmama, açılmaya açılmaya.
Çünkü uzun uzun süredir açılmıyor. Evet. Ön tarafta. Ama şu paspasları bir yıkasaydın ya.
Akşam gezdik. Ne yapalım?
Yani saklıyorken de bir yandan da geziyorsun.
Abi orası bari kirli kalsın ki bari derler kirli milli nazar değdirmez.
Değil mi? Stopta boya var mı?
Stoplarımız orijinal.
Stop ölçmedi. Neden?
Çünkü stop plastik parça arkadaşım.
Bagaj açacağım. Bagaj dağınıktır senin şimdi.
Bak dağınık ya bir şey yok.
Bagaj bu buranda zaten videonun başında gördüğünüz arkadaşlar.
Temizlik malzemesi var. Bir beş yüz tane beş
üç tane amfimiz var. Ne var? G M X dört yüz iki var. G M X yedi yüz iki var.
yedi yüz iki dört yüz dört.
G M X dört yüz dört var. seksen beş ve I M P'lerin şeyi neydi? Götü. Ondan sonra Cuma. Bunu Cuma mı?
Şurayı çek abi. Bu ne cuması abi? Şurayı çek.
Ondan sonra ne var? Burada Tofaş orijinal. Oo bak şu anahtarı ilk defa görüyorum biliyor musun?
Ha, ben de bu arabada gördüm.
Bak tornavida anahtarı gerçekten ilk defa görüyorum. Orijinal e, krikosu ve bijon anahtarı. Bence burada boya vardır. yirmi dokuz. Çıkmadı.
Gümüşhane.
yirmi dokuz Gümüşhane mi? on lira on milyar mı yapıyor? kırk bir. Maşallah. Kocaeli.
Tamam gel abi biraz detay.
Bir detay detay. Ne detayı? Boya kodu mu?
Sadece sessizlik istiyorum. Hem onu çek abi. Onu görmemiş olayım.
Evet. altmış bindeki bir Tofaş'ı inceledik arkadaşlar. Yani incelemeye daha çok devam ediyoruz. Öncesinde bu arabada ama şey vardı. C M S kırk vardı arkadaşlar.
S F üç yüz otuz lastikleriyle birlikte.
Şu an onun resmini de şu an koyduk.
O halinde.
Ne la? Ha, ne lastik vardı?
S F üç yüz otuz Bridgestone.
S, S C.
S F üç yüz otuz bulunmayan ilk kumaşı yani kısacası.
Evet. Kaç para jant lastik? yirmi beş bin lira.
yirmi beş lira isteyen olursa bana yazabilirler.
yirmi beş bin lira jantlar satılık, bilginiz olsun. Jant lastik satılık. Sat kesinlikle. Jantları lastiklememizi daha sıfır aldık arkadaşlar. İpleri zaten üzerinde duruyor. Ee, bunlarla mı gittik lan biz İzmir'e?
Evet bunlar
İzmir'e gittik geldik geçen hafta. Olsun. Ama sıfır yani. İzmir beş yüz kilometre git gel bin kilometre yok.
bir şey olmaz ki yenisini alırsın abi.
Ya sıfır yani. Tamam abartma, rüzgar yapma. Ee, abi hoş geldin.
Hoş geldin abi.
Ferdi nargile getir o. Şimdi makara bir yana bu arabayı inceledik. Yani e, daha fazla size ne gösterebiliriz? Ne gösterebiliriz?
Daha bir, de, bir detay daha var abi. Kamerayı alıp gelebilir misin? Bunu kolay kolay göremezler.
Geldim.
Bunlar da aracın kitapçıkları burada.
Bunu daha demin gösterdim ben.
Tam gösterdim de.
Heh.
Şu kaza tutanağı Opar'ın bulmaları çok nadir yani. Bu bizim araçta var. Allah'ımıza şükürler olsun.
Allah'ımıza şükürler olsun. Allah'ımıza şükürler olsun. Allah'ımıza.
Trafik sorumluluk paylaşımı. Daha sonrasında işte fiyat bilmem ne. Ama arabanın içindeki o kokuyu alamıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu an kokuyu alabiliyor musunuz? Alamıyorsunuz değil mi? Alamazsınız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha gösterecek bir yeri var mıydı?
Yok abi. Gö- çok daha görmek isteyen gelip görebilir aracım. Bu gösteririm yani.
Eğer bu video yüz bin like gelirse
Evet. Ne yapacağız?
tesisat videosu geliyor arkadaşlar. yüz bin like gelir mi?
Gelir ya. Niye gelmez?
Yani bin dokuz yüz takipçisi olan bir sayfaya bence yüz bin like gelir.
Gelir gelir. Gelir. Niye abi?
Bunu koymam, bunu koymam.
O yok. Evet arkadaşlar, yakıtımı falan karşılamadı. Buraya gelirken ta bin kilo.
Ah. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beni takip etmeyenler aşağıya Instagram'ımı bıraktım. Bunu bırakmıyorum.
Benimki de orada. Ben koyacağız, siz merak etmeyin.
Bırakmıyorum onu. Video, <laughs> oğlum niye video koyuyorsun? Video ne video abone ol diyecektim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet. Allah seni kahretmesin. Alın oradan.